Dudak dolgusu işlemi dudağın hacminin arttırılmasını hedeflediğimiz veya şeklinin bir miktar değiştirilmesini hedeflediğimiz bir uygulamadır. Dudak dolgusunda biz hyaluronik asit içeren Avrupa ve Amerikan menşei dolgular kullanmaktayız. Dudak dolgusunun farklı farklı teknikleri vardır. Bunlardan naturel dudak dolgusu tekniği dediğimiz teknik, hastanın dudağının orijinal şeklini çok fazla değiştirmeden yaptığımız bir işlemdir. Dudağın hatları birazcık daha belirginleşir. Dudak öne doğru ördek dudağı gibi uzamaz, bıyık bölgesine dolgu kaçmaz ama orijinal şeklini biraz daha hacimlendirdiğimiz, biraz daha gösterişli bir hal almaya çalıştığımız bir tekniktir. Dudak dolgusu naturel teknikte yapıldığı zaman hasta günlük hayatına çok rahat bir şekilde devam edebilir. Sadece o gün için hafif bir şişliği ve kızarıklık olabilir. Naturel dudak dolgusu işlemi yapacağımız hastalarda hastanın beklentisi, sosyal hayatı, bunlar çok önemli faktörlerdir. Bunları göz önünde bulunduruyoruz ve altın oran hesaplanarak yüzünün hacmine ve şekline göre dudağının nasıl bir miktarda hacimlendirileceği, nasıl bir şekil verileceği hesaplanarak yapılan bir tekniktir. Naturel teknikte bu parametrelerin hepsini bir arada değerlendirerek hastanın da beklentisi tabii ki göz önüne alınarak yaptığımız bir uygulamadır.